Merhabalar, Sedadan Lezzetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere süslü püslü, kıyır kıyır nefis bir kurabiye yapalım arkadaşlar. Şöyle görüntüsü muhteşem, tadı da daha da güzel olan bu kurabiyeleri hadi gelin beraber yapım aşamalarına geçelim. Bunun için karıştırma kabında 250 gram tereyağım var. Margarin de kullanabilirsiniz. Üzerine bir su bardağı pudra şekerini ilave ediyorum. Bir yumurta ilave ediyorum. Ve bu malzemeleri şöyle bir karıştırıyorum elimle. Tereyağım oda sıcaklığındaydı. Bu yüzden kolay bir şekilde eridi ve karıştı. Şimdi bir su bardağı fındık tozum var. Fındık tozunu iyice un haline getirdim. Onu ekledim. Onun üzerine de şimdi un ilavesi yapıp kurabiyemin katı malzemelerini ilave ediyorum. Unumuzu kontrollü bir şekilde eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Kurabiye hamuru çok fazla un koyulduğu zaman katılaşıyor, çok sert olabiliyor. Az koyulduğu zaman da dağılabiliyor. Bu yüzden kontrollü bir şekilde eklemeniz gerekiyor. Benim toplamda 5 su bardağı unum yetti ama söylediğim gibi kontrollü bir şekilde ekleyin. Unumla beraber bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı da ilave ettim ve yoğurmaya devam ediyorum. Şöyle gerektikçe un katacağım. Şöyle gördüğünüz gibi hala cıvık. Bu yüzden biraz daha un istiyor. Un ilavesine devam ediyorum. Ta ki tam kıvamına gelene kadar. O kıvamı da sizlere şimdi göstereceğim. Yoğurdum, bakıyorum hala birazcık daha un istiyor kurabiyem. Şu an birazcık daha un koyup kıvamına bakacağım. Görüyorsunuz arkadaşlar, şu an çok çok yumuşaktı. İyice o unu da koydum. Gördüğünüz gibi kıvam çok güzel. Şöyle şekil alıyor. Elden kaymıyor. Kıvamı böyle olmalı. Sizler lütfen bu kıvamda yapmaya özen gösterin. Şekil alıyor ama dağılarak böyle şekil vermesi zor bir halde değil. Gördüğünüz gibi hemen kolaylıkla şekil alıyor. Şimdi şekil verme aşamasına geçebiliriz. Ben iki şekilde yaptım. Bir tanesini küçük toplar yaptım. Ceviz büyüklüğünde toplar yapıp yağlı kağıt serili tepsime dizdim. Bu şekilde bir kısmını yapıp diğerini de parmak boyutunda parmak kurabiye şeklinde yaptım arkadaşlar. Sizler istediğiniz şekli ya da istediğiniz kalıpla bunu yapabilirsiniz elbette ki.
Çok sık olmamakla beraber tepsiye yan yana diziyorum hepsini. Şöyle bütün hepsi kurabiyeler bitene kadar aynı işlemi yapıyorum. Bütün kurabiyelerimin şekil verme aşaması tamam. Şimdi önceden ısıtılmış fırına gönderiyorum. 180 derecede gönderdim. Şöyle piştiler. Hafif bir şekilde pişmeleri yeterli. Alt kısmını pişirmiş olduğunuzda fırından çıkarabilirsiniz. Ben çikolatayla süslüyorum arkadaşlar. Çikolatayı benmari usulü erittim. Bir çaydanlığın üzerine koyup hava almayacak şekilde kaseye yerleştirdim ve erittim. Çikolataya batırıyorum. Böyle gördüğünüz parmak kurabiyeleri. Diğerlerini de beyaz çikolataya batıracağım ve üzerine süs vereceğim. Sizler tamamını da batırabilirsiniz. Bir krema sıkma torbasıyla şerit şeritler de şekilde verebilirsiniz. Ben bu şekilde yapmayı uygun gördüm. Söylediğim gibi parmak olanları siyah çikolatayı, yuvarlakları da beyaza batırmayı uygun gördüm. Bu şekilde de servis yapabilirsiniz. Sadece pudra şekeri serperek de tadı gayet güzel, kıyır kıyır bir kurabiye olduğu için gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz tabii ki. Çikolatalar donmadan fındık parçalarıyla siyahları süslemek istedim. Biraz daha süslü olsun. Bunu çocuklarımın arkadaşları için yapıyorum. Bu yüzden özenli bir kurabiye benim için. Buraya kadar izlediyseniz yorum ve beğeni yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kanalım diğer kitlelere de ulaşması için sizlerin yorum ve beğenisi gerçekten önemli. Ve de yapanlardan, tarif uygulayanlardan da yine yorum bekliyorum diğer arkadaşlara. Fikir olması açısından bu gerçekten önemli. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. İstediğiniz şekli verebilirsiniz kurabiyelerde. Bu çok amaçlı bir kurabiyedir, hamurudur aynı zamanda. İçerisine bir şey yerleştirip de pişirebilirsiniz. Şöyle beyazlara da yine ben küçük beyaz çikolata parçaları koyup süsleme işlemini bitiriyorum.
Kurabiyelerimin güzelliğine bakın arkadaşlar. Çikolataları dondu. Kurabiyeler kendilerini aldılar. Çok çok nefis oldular. Tadı gerçekten harika. Eşim gelip gidip yedi bitirdi. Çocuklar da aynı şekilde. Yani arkadaşlarına yaptım dedim ve sadece bu kısmını saklayabildim. Şöyle içinin kıyırlığını da göstermek istiyorum. Ağızda dağılan nefis bir kurabiye. Kesinlikle bugün yapın, yarına kalmayacak. Bunu iddia edebilirim sizlere. Beni Instagram ve Facebook'tan Sedadan Lezzetler adıyla da takip edebilirsiniz. Mutlu kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.